Kanka.
Gençler armoru olan var mı?
Falan atıyorlar bana ya.
Var full.
Ha öldü.
Kanka. Short da var.
Cüneyt armoru var mı?
Short da var. Short da var.
Short geldi.
Var.
Yok gel.
Armorum var.
Short var,
Short'a flash'ım var.
Bu arada, bu arada bir tweet atılmış.
Hı hı.
Ape Palaver var biliyor O da bizle aynı görüşte.
Evet.
Diyor ki, bir, iki yarın çıkacak, iki birinci kural geçerlidir diyor herif.
O da o da mı yirmi bir diyor? Harbi mi diyorsun? Gabe Follower dünyadaki en sıkı takipçi bu arada.
Follower da ya, Evet, Bekliyor.
Valve takip eden. Hadi inşallah ya.
Aquaris de bir tweet atmış. Ee, yirmi dört saatiniz var diye de Counter'ı etiketlemiş.
Bunu yapmasak mı ya?
Bunu yapmayalım bence.
Sağdan gelir diyorlar. Not today diyorlar. Ya bastım, güzel yayın oldu ya. Güzel biter. Güzel biter. Bitti. Güzel bitti. Geldi geldi geldi. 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 Geldi.
Oha! Helal olsun lan.
Oğlum ucundan geldi var ya.
Oğlum sen kafayı...
Az önceki ne saysın abi, ucunda gitti daha deminki.
A W P fade oldu Medusa. Kârda mıyız? Oğlum.
Kitchen one. Apps last.
Default, sombra, sombra.
Todo en B. Otro más. Una Luca. dos v dos, está buena.
Mar, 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 mano. Pero claro.
Soy, amigo. Qué pro que soy.
Qué ro.
Flashbang. Throwing flashbang.
двухсот играть?
Да, какая разница?
Потому что у тебя четырёхсот не было. Опа, фармим, фармим, фармим.
Çok iyi flash. Yok flash'ım yok. Geldim ama.
Long gelir.
Long'da bir ha.
Mid mid mid. yirmi iki vurdum.
Ben short'a al, site'a geçeceğim.
Aldım. Ev, ev geldi, ev geldi.
Oh.
Vuramadım ya.
Geçemedim. En kötüleri.
Helal.
Palacio, Palacio.
Corre, corre, corre. Están de eco.
El mata eco Domínguez. Uh, revente el último.
Полос, полоса, полоса.